MİT'ten arıyoruz diyen dolandırıcılara kandı, elinde avucunda ne varsa o çeteye kaptırdı. dört yüz bin lirasından olan talihsiz adam başına gelenleri Show Haber'e anlattı.
Beni istihbarat teşkilatından arıyorum diye kandırdılar.
İşte bu sözler onu korkuttu. Dolandırıcıların oyununa gelen aile dört yüz bin lirasından oldu.
Telsiz sesleri geliyordu. Ondan sonra ben araç kullanırken amirim şu an araç kullanıyor dedi.
Esenyurt'ta yaşayan Abdülkerim Özbek'in telefonu çaldı.
Beni yirmi dört Temmuz Pazartesi günü saat on bir otuzda Dışişleri Bakanlığı'nda işlem için gitmiştim Ankara'ya. O sırada e, tanımadığım bir numaradan arandım.
Arayan kişi MİT'ten olduğunu söyledi.
Ondan sonra çalıştığım şirketin bilgilerini, patronumun isimlerini hepsini teker teker bana sayınca ben iyice inandırıcı buldum.
İşte bu bilgiler doğrultusunda genç adam telefonla kendisini arayan, kendisini Milli İstihbarat Teşkilatı'nda bir çalışan olarak tanıtan o dolandırıcının tuzağına düşmüş oldu. Artık gerisi çorap söküğü gibi gelmeye başladı.
Adımın Taksim'de yapılan bir e, patlamayla ilgili e, olaya karıştığını, şebekeye karıştığını söylediler. Ve bununla ilgili e, birkaç e, soru soracağız ve bununla ilgili bir operasyonumuz olacak.
Telefondaki dolandırıcı evinde arama yalanıyla evde değerli eşyaları toplamasını istedi. Siz WhatsApp'tan resimlerini çekip dolandırıcılara mı attınız?
Evet, annem attı. Annem attı. Ee, ne kadar altın varsa, dolar varsa hepsini işte iki tane bilezik, bir tane küpe, bir tane e, yüzük, ne varsa hepsini gönderdi.
Abdülkerim Özbek'in evine iki kişi gitti. O sırada annesi vardı. Evde arama yapacağız yalanını uydurdular. Kendilerini polis olarak tanıttılar ve annesinin hazırladığı içinde altınlar, dolarlar olan o çantayı zorla alıp evden uzaklaştılar. Neler vardı evde, neler gitti?
Evde yaklaşık on bir bin üç yüz dolar bir değerinde dolar vardı e, ve e, üç dört bin dolarlık da bir eşimin altını vardı. İki buçuk sene önce evlenmiştim ben Afganistan'da. Toplamda dört yüz bin T L civarı.